Ha şimdi oldu, şimdi olacak. Şu toplantıyı bir atlatalım da ararım ben onu. Ya şu Ramazan bir bitsin de ondan sonra ya şu tatili de bir aradan çıkartalım da daha sonra bakarız. İlk beş saniye içerisinde aklınıza gelen şeyi yapmazsanız o aklınıza gelen şey beyin tarafından arka plana atılıyor. iki dakika içerisinde yapılacak işleri asla ertelemeyin. Çünkü ertelenecek olan işler değil hayatınızdır. Peki bunun kitaplarla ne ilgisi var derseniz gelin bakalım videoda neler anlatacağım sizlere. Merhaba, Taylan'ın Kitaplığı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle Yusuf Atılgan'ın Aylak Adam kitabının yorumlamasını yapacağız. Bu kitap beni derinden etkileyen çok güzel bir kitap. Şöyle Yapı Kredi Yayınlarından çıkma on yedinci baskısı var elimde. Ocak iki bin dokuz yılına ait. Birazcık Yusuf Atılgan'dan bahsetmek istiyorum size. Kendisi bin dokuz yüz yirmi bir bin dokuz yüz seksen dokuz yılları arasında yaşamış Türk Edebiyatı'nın önemli kalemlerinden birisi. Kendisinin Anayurt Oteli, Aylak Adam, Canistan tamamlanamamış bir eser. Çünkü kendisi bin dokuz yüz seksen dokuz yılında o romanı tamamlamadan kalp krizinde Moda'da evinde ölüyor, vefat ediyor. Kendisine ait dediğim gibi üç tane kitabı var. Anayurt Oteli de e, filmleştirilmiş, sinemaya uyarlanmış bir kitap, bir roman. Kendisi psikolojik yabancılaşma üzerine yazıyor. E, Aylak Adam da zaten psikoloji ve yabancılaşma adına çok önemli betimlemeler ve uyarlamalar mevcut. Evet, kitaba geçiyorum. Çok fazla gevezelik etmiyorum. Kimdir bu Aylak Adam? Aylak Adam Bay C. Kendi, yani romanda kahramanımızın adı Bay C. Bay C ailesinden miras kalan parayla bir şekilde hayatına dertsiz, tasasız ve e, herhangi bir geçim derdi olmadan devam ediyor. Kendisi herhangi bir şeye alışmak istemiyor. Toplumun kalıplarının dışında yaşamayı seven, farklılaşmayı seven bir adam. Herkes gibi olmak istemiyor. Aslında Bay C de kendi arasında, kendi içinde bir yalnızlık yaşıyor ve hayata tutunabilecek bir dal arıyor. Yani hayatta arayış içerisinde olan bir adamın hikayesi bu Aylak Adam. Zaten kitapta sürekli yürüyor. Yani o yürürken, bu arada kitap dört bölüme ayrılmış. İlkbahar, yaz, sonbahar, kış. Dört ana başlıkta toplanmış ve Aylak Adam yürürken bir takım olaylar gelişiyor. Zaten kitaptaki arayışın sebebi de böyle belki yürümesi olabilir. Yani bir şeyler <laughs> bulmak için yürüyor aslında.
Alışkanlıkları sevmiyor. Dediğim gibi yani bir yere oturduğu zaman bir garson çay getirdiyse bir daha o garsonun getirmesini istemiyor. Sürekli farklı yerlere gidiyor. Arkadaşlarının yanına gidiyor. Belli bir kalıba oturmak istemiyor ama çok yalnız. Yani neden çok yalnız? Çünkü arkadaşlarının belli bir uğraşı var. Birisi ressam işte, birisi yazar falan filan. Onların yanına gidiyor. E onlar da ona en fazla yarım saat, bir saatlik zaman ayırabiliyor. Oradan kalkıyor, yürümeye başlıyor. Farklı bir yerlere gidiyor. Ve e, yürürken de dediğim gibi olaylar gelişiyor. Bu kitabın içerisinde dediğim gibi sürekli yalnızlık yok. Bir de aşkı buluyor Bay C. Aslında aşkı da ararken buluyor. Yani belli bir şeyler dediğim gibi tutunmak istediği için, belli bir arayışta olduğu için bir şekilde önüne çıkıyor ve o önüne çıkan şeyin aşk olduğunun farkına varıyor. Bunun üzerine de bir takım olaylar gelişiyor. Spoiler vermeyeceğim. Çok güzel bir kitap. Bu kitabı bir şekilde okumanızı isterim. Kitap ilk başlarda sizi zorlayabilir. Çünkü ilk başlardaki anlatım dili birazcık zor gibi geliyor ama alışınca, böyle yirmi otuz sayfa geçince alışınca kitap kendinin içine çekiyor sizi. Bay C'nin yanında yürüyorsunuz siz de. Betimlemeler, tasvirler ve e, anlatım şekli o kadar güzel ki siz Bay C'nin arkasında sanki adım atıyormuş gibi. Çünkü İstanbul'da yaşıyorsanız aşina olduğunuz yerler çok var. E, o yüzden okumanızı tavsiye ediyorum. Biliyorsunuz ben kitaptan da birkaç alıntı yaparak sizlere okuyorum. O alıntılardan birini okuyacağım şimdi size. Şöyle diyor Bay C. Dünyada gereğinden çok kadın vardı ama yalnız bir teki yoktu. Yani aslında o kadar yalnız ki yani size anlatamam ya. O kadar yalnız ki kendi içinde öyle şeyler yaşıyor ki, öyle fırtınalar kopuyor ki hani okuyup görmeniz daha güzel olacak bence. Bence Aylak Adam herkesin olmak istediği ama bir türlü hayat uğraşlarından ötürü olamadığı ama kafasının bir kenarında ya ben böyle olsam diye bir hayalini kurduğu e, hayatı yaşıyor aslında. Çünkü geçim sıkıntısı yok. Herhangi bir şekilde iş sıkıntısı yok. E, ne bileyim çocuğum geleceği ne olacak diye öyle bir düşüncesi yok. Bekar bir adam çünkü. O yüzden herkesin aslında bir şekilde belki olmak istediği, çünkü herkes geçim sıkıntısı olmadan, hayat koşuşturması içerisinde olmadan, ne bileyim iş sıkıntısı, çocuğumun geleceği ne olacak sıkıntısı olmadan yaşamak ister. Bence bir şekilde bizim hayalimizi kurduğumuz düşü yaşıyor aslında kendisi. Videonun başında da en başında bahsettiğim şey, işte bu kitabın ne alakası var derseniz, Aylak Adam hiçbir şeyi ertelemiyor. Kafasına gelen şeyi yapıyor. Ve bu yüzden de bir şekilde hayatı ertelememiş oluyor ama acaba olmak istediği kişi ya da hayatında düşündüğü kişi bu mu acaba? Yani bu hayatı mı yaşamak istiyor? E, kendisi anlatıyor kitapta. Bunu da okuyup görün siz de. E, dediğim gibi yani Kafasına ne eserse onu yapıyor. Adam diyor ki ya şu tramvaya bineyim gideyim. Hani biz olsak deriz ki ya işte gidelim bir yerde bir işte oturalım arkadaşlarla çay içelim ama ya işe geç kalacağım. Şimdi işte oturursam orada zaman kaybedeceğim. En iyisi ben işe gideyim. Zaten çok, çok trafik var. İşte bir şekilde metrobüse bineyim de atlayayım gideyim. Bir şekilde her şeyi erteliyoruz. Telefon etmeye bile üşeniyoruz ya. Yani telefon etmiyoruz arkadaşlarımıza, dostlarımıza, ailemize. Yani belki bu karantina günlerinde sevdiklerimize, onları ne kadar çok sevdiğimizi, ne kadar çok önemsediğimizi daha çok farkına vardık. Daha iyi anladık. Çünkü kimseyle görüşemiyoruz. Yani normalde de görüşemiyordunuz belki ama erteliyordunuz sürekli. Dediğim gibi hayatı bir şekilde erteliyordunuz ama bu bambaşka bir şey. Çünkü evde kapalı ortamda yasak olduğu için görüşememek daha başka bir şey. Bence alın elinize telefonu, aklınıza kim geliyorsa, ne söylemek istiyorsanız, ne şekilde konuşmak istiyorsanız işte onu çok sevdiğinizden bahsedebilirsiniz. İşte onları özlediğinizden bahsedebilirsiniz. Bir şekilde hayatı ertelemeyin bence. Ee, bir de kitabın son cümlesini size okuyup videoyu burada sonlandırmak istiyorum. Kitabın son cümlesinde diyor ki, bakın. Sustu. Konuşmak gereksizdi. Bundan sonra kimseye ondan söz etmeyecekti. Biliyordu, anlamazlardı. Evet. Bu şekilde bir psikolojik <laughs> roman, yani çok güzel bir roman. Beni çok etkilemişti gerçekten. İlk üç kitabımın arasına gelebilecek türden bir roman. Hani ben kitap değerlendirmesi yapmayı sevmiyorum. Çünkü her bir kalem, her bir hikaye, her bir kitap çok değerlidir benim için. üç puan, beş puan, yedi puan, işte iyi kötü gidiyor asla yorumlama yapmam. Çünkü dediğim gibi o kalemler çok değerli insanlar. Bütün yazarlar çok değerlidir. Bir kitap çok kötü olabilir ama e, yani onu alıp yerden yere vurmak bana göre kesinlikle değil. Söyleyeceklerim bu kadar. Bunu da söyledim ve bitirdim. Kitabı da yerine koyalım. Videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.